Ferdi Tayfur'un mirası nasıl paylaşılacak? Efsane sanatçı Ferdi Tayfur'un geride bıraktığı 3 milyar TL'lik miras çocukları arasında nasıl bölüşülecek? Ailedeki karmaşık ilişkiler bu paylaşımı nasıl etkiliyor? Gelin Türk müziğinin Ferdi Babası'nın hem mirasına hem de ailesindeki çalkantılara birlikte bakalım. Ferdi Tayfur hayatı boyunca 80 daire, 7 villa ve Marmaris'te cennetim dediği bir yarımada dahil olmak üzere devasa bir servet biriktirdi. Bu 3 milyar liralık miras şimdi sanatçının 5 çocuğu arasında paylaşılacak. Ancak bu paylaşım Tayfur'un aile yapısındaki karmaşıklık nedeniyle oldukça sancılı görünüyor. Marmaris'teki yarımadanın değerinin 12 milyon dolar yani 400 milyon lira olduğu belirtilirken ciddi bir telif geliri de söz konusu. Ölmeden evvel şarkısını söyleyen sanatçı dostlarından telif almayacağını belirten Tayfur'un müzik meslek birliklerinden 12 milyon, dijital platformlardan 23 milyon olmak üzere yıllık 35 milyon lira telif kazancı olduğu öğrenildi. Tayfur'un ilk ve tek resmi eşi Zeliha Turan Bayburt'tan iki kızı Tuğba ve Funda. Sinema sanatçısı Necla Nazır'dan Tuğçe. Konya'daki eski bir birlikteliğinden Timur ve Habibe Ümyani Demir'den Ferdi Taha adında bir oğlu bulunuyor. Bu mirasın paylaşımı ailedeki eski defterleri yeniden açtı. Ferdi Tayfur'un hayatındaki en önemli figürlerden biri, 30 yıl birlikte yaşadığı ancak hiçbir zaman resmi nikah yapmadığı Necla Nazır'dı. Necla Nazır, Tuğçe'nin annesi olarak hep Ferdi Tayfur'un yanında oldu. Ancak bu birliktelik Tayfur'un Habibe Ümyani Demir ile olan ilişkisiyle sarsıldı. Tayfur'un bir telefonla "senden ayrılıyorum" dediği Necla Nazır, o gün gazetelerde Tayfur'un 20 yıllık gizli bir ilişkisini öğrendi. Necla Nazır, "evladımın rızkını başkalarına yedirmem" diyerek miras paylaşımına dair iddialara sert çıktı. Cenazede Tuğçe Tayfur ile Tayfur'un yeğeni Şirin Gözalıcı arasında çıkan kavga, aile içindeki gerilimi gözler önüne serdi. Tuğçe Tayfur yıllardır babasıyla kopuk bir ilişki içindeydi. Ferdi Tayfur'un soyadını ticari amaçlarla kullanmasına itiraz etmesi baba kız ilişkisinde derin yaralar açtı. Ancak son anlarında Tayfur'un barışmak istediği tek kişi yine Tuğçe'ydi. Ancak bu barışma isteği gerçeğe dönüşemeden Tayfur hayata gözlerini yumdu. Ferdi Tayfur'un Konya'daki bir ilişkisinden dünyaya gelen Timur ise babasının varlığını 13 yaşında öğrendi. Babası ona soyadını verdi. O da 55 yaşına geldiğinde, yani 2020 yılında babasına böbreğini bağışlayarak hayatını kurtardı. Bu da onu babasının gözünde ayrı bir yere taşıdı. Necla Nazır'la 30 yıllık birlikteliğin 20 yılında gizli aşk yaşadığı Habibe Ümyani Demir'den dünyaya gelen Ferdi Taha ise Tayfur'un en küçük çocuğu olarak gözlerden uzak bir yaşam sürdürdü. Ancak Ferdi Taha'nın babasının göz bebeği olduğu çok iyi biliniyor. Miras paylaşımında en genç varis olan Ferdi Taha'nın tutumu, diğer kardeşlerle nasıl bir ilişki kuracağı konusunda soru işaretleri yaratıyor.
Tayfur'un serveti çocukları arasında eşit şekilde bölüşüldüğünde her birine yaklaşık 600 milyon TL düşeceği tahmin ediliyor. Ancak Necla Nazır'ın yeğenlerine rızkımızı yedirmem açıklaması ve Şirin Gözalıcı ile yaşanan gerilimler bu paylaşımın kolay olmayacağını gösteriyor. Üstelik Tayfur'un cennetim dediği adasına kimin sahip çıkacağı da başka bir tartışma konusu. Ancak bir gerçek var ki Tayfur'un ardından kalan sadece bir miras değil. Kırılmış kalpler, yarım kalmış ilişkiler ve Türk müziğinin unutulmaz bir efsanesinin anılarıdır. Sizce Ferdi Tayfur'un mirası adil bir şekilde paylaşılabilecek mi? Aile içindeki bu karmaşık ilişkiler çözülür mü?